Lokasyona bağlı olmadan yaptığınız işin hakkı olan kazancını sağlamak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Kullandığınız markalardan hiç yüzde on beş, yüzde yirmi beş cashback aldınız mı? Veya tavsiye ettiğinizde herhangi bir marka bunun için size ödeme yaptı mı? İşte bunu burada sağlayabilirsiniz. Hem evinizin ihtiyaçlarını alarak cashback sağlayıp hem de tavsiye ettiğiniz için güzel bir kazanç oluşturabilirsiniz. Nasıl mı? Her tavsiye ettiğiniz kişiye ücretsiz üyelik oluşturup, müşteri edinip ve aynı şekilde onlara da kazanç elde etmeyi öğretip kendinize güzel bir ekip kurarak başarılı bir ticaret geliştirebilirsiniz. Her ticarette güçlü ekip en önemli stratejidir. Doğru yönetmek ve yönlendirmek için sizlere destek verilerek lider olmayı adım adım öğreniyor olacaksınız. Aslında aradığınız her şey Siberian Wellness markasında mevcut. Doğal bitkisel ürünler, avantajlı alışverişler, lokasyona bağlı olmadan işi yürütebilmek, otoprojeye dahil olup araba sahibi olmak, online ve canlı eğitimler Türkiye ve yurt dışı, network marketingin tüm püf noktaları ve çalışma sistemi ile anahtar teslim eğitimler, yılda iki kez seyahat yapma fırsatı, ek gelir, ana gelir ve birçok bonuslar sizleri bekliyor. Karar sizin. Evet, ben hayatımı değiştirmek istiyorum ve hazırım derseniz ekibime hoş geldiniz.